Evet arkadaşlar, bugün de kombinin üç yol temizliğini yapacağız. üç yol temizliğini yaparken parçalarını söktük. Ee, girişlerini. Tabi öncelikle unutmayın. İlk önce peteklerdeki bütün suları boşaltıyoruz. Boşaltmadan işleme başlamıyoruz. Şarteli kapatıyoruz. Boşaltma işlemi yaptıktan sonra üç yolu yerinden alıyorsunuz. Ee, içlerine biraz pas vardı. Elimizden geldiğince temizlemeye çalışıyoruz. Bir fırça yardımı alayım hemen şuradan. Fırça yardımıyla üç yolumuzu olabildiğince çamurdan arındırmaya çalışıyoruz ki güzel çalışsın. Herhangi bir arıza vermesin, suyu aktarabilsin diye. Şuradan da şu kısımdan ben temizliğini yapmıştım ama siz görün diye anlatıyorum. Ee, şey oldu. İçinden bayağı çamur aktı. Ev sahibimiz de gördü onları. Evet, kapak da çıktı. Şöyle çalıştığında şöyle gösterelim. Şöyle bir suyunu tutalım siz görün diye. Bakın hala akıyor ufak tefek çamurlar, paslar, korozyonlar akmaya devam ediyor. Fırçamız sapsarı oldu gördüğünüz gibi, evet akıyor şu an. Hala paslar devam etmiyor. Akmaya. Evet. Gördüğünüz gibi evet akıyor. Çalıştığında hemen gösterelim. Sistem şöyle çalışıyor. Çalışma prensibi de. Kilitledik. Şuradan giren su, giriş suyu. Bakın şu an musluklara, banyoya, işte e, lavaboya sıcak su gidişi. Bakın ileri doğru ittiğimde pozisyonu, yani şunu itiyorum. İttiğimde bakın şimdi peteklerden akıyor. Şeklinde musluktan akıyor. İtiyorum. Petek, musluk. Petek, musluk. Bu şekilde suyumuz da gayet berrak oldu. Üç yolumuzu temizlemiş olduk. Eğer arızalıysa e, tamamen değiştireceğiz ama şimdilik temizlemeyle bir deneme yapacağız. İnşallah çalışacak. Boş yere parça değiştirip masraf çıkmayacak inşallah. Peki, teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanmasını diliyoruz.